Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bugün QNB Finans Bank, Tuğçelik, Gen İlaç, Global Yatırım Holding ve Kontrol Matik'in analizini yapacağız. Öncelikle QNB Finans'la başlayalım. Şimdi QNB Finans'a baktığımız zaman haftalık periyotta King Kong Junior bize şuradaki tepki çıkışında aldırmış. Yaklaşık 69-70 TL barında ve bu barda 91-92'ye kadar tırmanmış. Geri dönüşte tekrardan sattırıyor arkadaşlar. Sattırdıktan sonra 72 TL barında hisse yarı yarıya düşüyor neredeyse. 38'e kadar düşüyor. Tekrardan tuzak bir buy verip tekrardan sat sinyali mevcut. Haftalıkta sat olduğunu unutmayalım. Haftalıkta mutlaka en son al sinyalini görmemiz gerekecek. Şimdi baktığımızda şöyle QNB Finans Bank'ın zaten anormal bir grafik görüntüsü var. Böyle teknik analiz çok mümkün olmayan bir görüntü. Çünkü 2019'un Eylül ayında bu hisse 6 TL seviyelerindeyken 6 TL'lerden 102'lere kadar tırmanıyor. Yani muazzam bir prim. Aynı şekilde sert alımdan sonra sert satışlar geliyor ve tekrardan tepki çıkışları vesaire hiçbir zaman 100 TL seviyesini artık göremiyor. Ve şu an güncel olarak 38 TL'de. Bu tarz bir rally'nin sindirmesi, bir formasyon sürecinin bence en az 2 yıl, 3 yıl, belki de 4 yıl sürmesi gerekiyor ki bir formasyon gördükten sonra artık yeni bir rally gelecekse ondan sonra gelmesi mantıklı. Şimdi ortalamalara baktığımızda birçok ortalamanın altında neredeyse bakın artık son noktası EMA 200'dür. EMA 200'de şu an 35 tam olarak bakalım 35 TL barında. Yani bu şu demek, haftalık periyotta 35 TL'ye kadar geri çekilirse fiyatlar buradan tepki alıp yükselme ihtimali çok yüksek. Ama 35 TL'nin de altına kırılırsa o zaten hisse için intihar olur. EMA 200 son noktadır. Bu EMA 200 seviyesi haftalık periyotta takip edilmeli. Şöyle günlük periyotta baktığımızda günlükte zaten EMA 200'ün çoktan altına kırılmış durumda. Hani teknik zayıf. Zaten şu mumların görüntüsüne baktığınızda anormal görüntüler olduğunu görüyorsunuz. Parçalı bir şekilde. Bu tarz bir grafiğin teknik analizi çok mümkün değil. Ancak baktığımızda yine geçilmesi gereken önemli dirençler gözüküyor. 39 TL'de 40.4, 43.9 ve 48.9'da geçilmesi gereken önemli dirençler var. Bu dirençlerin en azından hani tepki çıkışıyla dahi olsa üzerine kırılması gerekiyor. Bunun takibi yapılmalı. Haftalıkta Ichimokusar tekniğinde zaten bulutun altında ortalamalar negatif, parabolik SAR negatif, tüm parametreler maalesef negatifte. Dediğimiz gibi Haftalık periyotta ortalamalarını takip ederek geçilmesi gereken dirençleri de hesaplayabiliriz. İlk etapta haftalıkta şu EMA 9'un yani 39 tam 40 TL seviyesinin bir kere yukarı kırılması gerekiyor arkadaşlar. 40 TL önemli bir direnç. 9 haftalık ortalama direnci. 40 TL'nin üzerine kırılmayı başarırsa haftalıkta 43,5 TL'deki EMA 21'de direnç olarak karşısına çıkacak ve bu direncin de kırılmasını beklemek gerekiyor. Şimdi Tuğçelik'e baktığımızda Tuğçelik'in şöyle hemen bakalım. Bunun da gene güzel bir rallisi var. 2020 pandemi dibinde bu hisse 2.3 TL seviyelerindeyken yaklaşık 15,5 TL seviyesine kadar tırmandığını görüyoruz. Güzel bir çıkış yapmış. Şimdi ortalamalarına baktığımızda güncel olarak tüm ortalamaların üzerinde. Olası geri çekilmelerde en yakın destek seviyesi EMA 5 ve 9'un yan yana olduğu 12.6 seviyeleri. 12.6'lara kadar, 12.7'lere kadar geri çekilme yaparsa burada bir desteği var. Bunu tutması gerekir. Ama tutamazsa son noktası EMA 21'dir bence. Yani 11.6 seviyesindeki 21 haftalık ortalama desteği son noktadır. Bunun altına kırılması teknik stop gerektirir. Haftalık periyot orta uzun vadeli trend olduğu için orta uzun vade düşünenler için bu stop seviyeleri arkadaşlar. Daha kısa vade takip etmek isteyenler için de günlük periyottaki en yakın desteği 12.9, 12.9'daki desteği tutamazsa 12.7. 12.7 çok güçlü bir destek bu arada. EMA 9 ve 21, 9 ve 21 günlük ortalama destekleri yan yana. Ve son noktası neresi derseniz 12.5 TL'deki EMA 50 desteği de son noktadır. Çünkü 12.5'un da altına kırılırsa 11.5 seviyesindeki EMA 100'e kadar geri çekilme isteği duyabilir. Bunun da takibini yapmak önemli. Şimdi haftalık periyotta Ichimoku SAR tekniğine baktığımızda parabolik SAR negatifte. Parabolik SAR'ın negatifte olması iyi bir görüntü değil. Eğer şuradaki gibi bir, yani ufak bir düşüşse tekrardan dipte yanması gerekiyor ve yukarı doğru tırmanması gerekiyor. Burada da şu an negatifte mutlaka bu noktaları mumların altında görmemiz lazım. 9 periyotluk Tenkan-sen ortalamasının aşağı kırılmış ve burası direnç olarak çalışıyor. Yani şu anlama geliyor. 13.6 seviyesinin üzerine kırılmadığı sürece burada bir direnç karşısına çıkacak. Daha da geri çekilme yaparsa 26 periyotluk Kijun-sen desteği 10.8 TL seviyesinde. Yani 10.8'e kadar geri çekilirse burada da bir desteği olduğu anlamına geliyor. Bunu da takip yapılmalı. Şöyle günlükte baktığımızda günlükte de bakın günlük periyotta 26 periyotluk gene Kijun-sen direnci 13.1 seviyesinde 13.10 seviyesinin üzerinde kendini atmayı başarırsa buradaki direnci yukarı kıracak. Geri çekilmede de Tenkan-sen tutuyor. Tenkan-sen de şu an 12.7 TL seviyesinde. Bu seviyede destektir. Bunun altına kırılması durumunda da dikkatli olmak lazım. Şu an günlük periyotta parabolik SAR pozitifte.
Takip ettiğiniz periyodu çok önemli, çok iyi belirlemeniz gerekiyor. Eğer ki günlük alsat yapacaksanız arkadaşlar 15 dakikalık 1 saatlik grafikleri takip edebilirsiniz. Böyle birkaç gün elinizde tutmak için 4 saat, daha uzun vadeli böyle birkaç hafta tutmak için günlük periyot, böyle birkaç ay ya da yıl bazında hisseleri tutmak isterseniz de haftalık periyodu takip etmeniz son derece mantıklı olur. Şimdi gen ilaça bakalım haftalıkta. Bu gen ilacı tabii yeni halka arz olduğu için bir grafiği yok arkadaşlar haftalık periyotta. Şöyle günlük olarak değerlendirecek olursak burada takip edilmesi gereken en önemli olay şudur. Bir alçalan trendi var. Bu alçalan trendin üzerine kırıldığı yer teknik alım noktası olarak belirlenebilir. Bu yüzden bu alçalan trend takip edilmeli. Yukarı tırmanırken bakın kaç kez direnç olarak çalışmış. 1, 2, 3, 4 kez. Artık her bu trende değdiğinde bu trend biraz daha zayıflar arkadaşlar. En sonunda kırılım yeri gelir. Yani şu tarz bir görüntü olduğu takdirde bakın şuraya geldi diyelim. Burayı kırdı. Burayı kırdıktan sonra pullback dediğimiz bir geri hareket yapar ve geri harekette burayı destek olarak çalıştırır ve artık yukarıya doğru hareketine başlar. Bu görüntü takip edilmeli gen ilaçta diye düşünüyorum. Ortalamalara baktığımızda şu an EMA 5 direnci, yani geçilmesi gereken ilk direnç 14.17'de, daha sonrasında 14.40 ve 14.40'lı seviyelerde zaten trend direnci var. En son olarak da trendi kırdıktan sonra 14.7'nin üzerine kırılmasını beklemek gerekiyor. Gen ilaçta bunların takip edilmesi yeterlidir. Şimdi Global Yatırım Holding'e baktığımızda burada da ciddi bir şekilde bir tırmanış gözüküyor son zamanlarda. Şöyle KING KONG Junior'la baktığımızda arkadaşlar şurada bakın bir çıkış var. Çıkıştan sonra sert bir şekilde geri gelmiş. Yani 3.6 TL barında aldırdıktan sonra 5 TL'ye kadar tırmanıyor. Daha sonrasındaki sert satışta 4 TL barında satış geldikten sonra şu an 2.10 TL'ye kadar geri çekilmiş. İki katı bir düşüş mevcut. Haftalık periyotta mutlaka buy sinyalini göreceğiz bir kere. Onun takibini yapmak gerekiyor. Ichimokusar'a baktığımızda bulutun altında, ortalamaların altında, parabolik SAR negatifte, yani tüm parametreler negatifte. İlk etapta Ichimokusar'a göre şu Tenkan-sen direnci, yani 2.26 TL seviyesinin üzerinde mutlaka görmemiz lazım ki teknik iyileşme belirtileri göstersin. Ortalamalarına bakıyoruz. Ortalamalar ağlıyor. EMA 200'ün dahi altında çünkü, yani büyük bir düşüş gerçekleştirmiş. Trend negatifin negatifi şu an. Tabi tepki çıkışları olur mu? Bu takip edilmeli. İlk etapta geçilmesi gereken 2.27, daha sonrasında 2.54 ve asıl geçilmesi gereken 2.80 TL seviyesindeki 200 haftalık güçlü bir direnci karşısına çıkacak. Bunların takibi yapılmalı. Şöyle baktığımızda neredeyse 2020 pandemi dibinde bakın. Şöyle göstereyim.
1.50 seviyesinden 5.5'a kadar tırmanıp artık sert satış yemiş ve 2.10'a kadar geri çekilmiş. Ciddi bir şekilde düşmüş. Tekrardan tepki çıkışı gelir mi? Yukarılara doğru hareket eder mi? Şu şekilde bunun takibini yapmak gerekiyor. Dirençleri geçtiği takdirde isteyenler işleme girebilirler. Şöyle günlük periyotta baktığımızda ortalamalarına, günlük periyotta ilk etapta geçilmesi gereken direnç seviyesi 2.16, 2.19, 2.24 ve 2.33 seviyelerindeki dirençler ilk etapta yukarı kırılmalıdır. Bunun takibini yapmak önemli. Zaten oldukça düşmüş. Yani daha ne kadar düşecek? Haberli akışını da takip etmek önemli bu noktada. Kontrolmatik de biliyorsunuz yeni halka arzlardan. Yeni derken hani aylar oldu ama yeni sayılır. Çünkü grafiği yok, haftalıkta oluşmamış. Kontrolmatik'te takip edilmesi gereken şöyle bir destek seviyesi var arkadaşlar. İki kez burayı ikinci kez test ettiğinde artık destek olarak belirledik burayı. Şimdi olası geri çekilmelerde Kontrolmatik'in 54'lü seviyelere düşmesi, 53'lü seviyelere belki hatta 55'li seviyelere geri çekilmesi fiyatın ucuz olduğu anlamına gelecek. Tabi bu trend desteğinin kırılması durumu teknik stop gerektirir orta uzun vadede, onu söyleyelim. Şimdi ortalamalarına baktığımızda tüm ortalamaların üzerinde ama şu an tam güçlü bir ortalama desteğinde. Yani burası şöyle söyleyeyim, 62.5 önemli bir destektir. Fiyat 62.5'in altına kırılır da 62.20'lerin de altına düşerse arkadaşlar burası teknik stop gerektirebilir. Trende değmek isteyebilir. Ama buradan destek alıp 62.5'lardan destek alıp yukarı hareketine devam ederse tekrardan ufak çaplı da olsa bir çıkış trendi başlayabilir. Günlükte baktığımızda günlükte de çok güçlü bir destekte şu an EMA 100 ve EMA 21 desteğinde. Yani burayı şu an kıramıyor 63 TL seviyelerini. Kırması durumunda 62.8'lere kadar belki geri çekilebilir. Ama burayı kırmazsa buradan tepki çıkış yapma ihtimali de yüksek. Bunun takibini de yapmak lazım. Ichimokusar'a baktığımızda bulutun altına kırılmış ama burada Tenkan-sen, Kijun-sen desteği de bulunuyor. Parabolik SAR pozitifte. Kijun-sen desteği tam 62.8 seviyesinde. Yani buralar şu an güçlü bir destek arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Ama bu seviyelerin kırılması demek şu aşağıdaki trend desteğine kadar geri çekilme ihtimali olabilir demek. Bu destekleri de tutunup tutunmadığını takip etmek gerekiyor. Dediğim gibi daha uzun vadeli olarak bu hisseyi değerlendiriyorsanız haftalık periyotta şu trend desteği takip edilmeli. İlk halka arzından sonra ciddi bir şekilde çıktı. 7 TL'li seviyelerden 108'lere kadar tırmanmış bir görüntü var. Yeni halka arzlarda Bir tobo görüntüsü, bir formasyon görüntüsü görmek en güzelidir grafik için. Orta uzun vadeli olarak bu şekilde bir sol omuz, baş, sağ omuz hareketi göreceksek bu hissede belki 3 yıl 5 yıl bekletir, yatayda formasyon üretir. Ama ondan sonra yapacağı rally belki de 300'lerde 400'leri konuşuruz. Bu yüzden arkadaşlar bir formasyon görmek de son derece önemli. Takip ettiğiniz periyoda göre takibinizi yapmanız gerekiyor bu hissede. Daha kısa vade içinde dediğim gibi 4 saatlik günlük periyotlarda indikatörlerle takip etmenizde fayda var. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. Sizin de istediğiniz hisse ya da kripto paralar varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listemize alır analizini yaparız. Sıfırdan borsa ve kripto para grafik analiz eğitim setimiz için de DM üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Analiz yaparken kullandığımız tüm teknikleri, metotları, araçların hepsini eğitimimizde paylaşıyoruz. Doğru yerden alıp satmayı öğreniyorsunuz eğitim sonucunda. Bu konuda destek olurum hepinize. Bol kazançlar, hayırlı günler.